Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz kardeşlerim, kurban ibadetiyle yükümlü olmak için gerekli bir nisap miktarı var. Bu nisap miktarı genelde altın baz alınıp altın üzerinden ölçülür demiştik daha önceki videolarımızda. Bir kardeşimiz ise soru olarak bizlere şöyle soru sormuş. Kurban ibadetiyle yükümlü olmak için gerekli nisap miktarı gümüşün değeri üzerinden belirlenebilir mi? Şimdiye kadar hep altın üzerinden belirledik. Peki kardeşimiz de diyor ki gümüşün değeri üzerinden belirlenebilir mi? Kıymetli Müslümanlar, öncelikle aşırı derecede değer kaybeden gümüşün günümüz şartlarında nisap konusunda ölçü olma niteliğini yitirdiği bir gerçektir maalesef. Altın kadar değeri yok, altın kadar ölçüsü yok. Maalesef günümüzde ise gümüş ölçü olma niteliğini yitirdiği bir gerçektir. E, nisap miktarında gümüş ölçü alındığı takdirde zekat alabilecek durumdaki kimseler zekat yükümlüsü haline geleceklerdir. Yani eğer gümüş altın gibi değer kazansa, altın gibi ölçüle, ölçülenebilirse değerli kardeşlerim, bu, bu sefer zekat alabilecek durumdaki kimseler zekat yükümlüsü haline geleceklerdir. Bu, bu itibarla değerli kardeşlerim, zekat ve kurban gibi ibadetlerin sorumluluğunu belirlerken altının ölçü alınması daha uygundur. Çünkü altın en çok değer kazanan bir madde, bir e, medeni, e, bir medeni bir e, mali bir maddedir değerli kardeşlerim. Bu itibarla değerli kardeşlerim, kurban kesmeyi vacip kılan zenginliğin dini ölçüsü ister malı artıcı olsun, isterse malı artıcı olmasın. Kişinin borçları ve temel ihtiyaçları dışında seksen nokta on sekiz gram, yani yirmi miskal, yani yirmi miskal dediğimiz şey yirmi miskal e, gramında, yirmi miskal ağırlığında altının ya da bunun değerinde para veya mala sahip olmasıdır. Eğer seksen nokta on sekiz gram yani yirmi miskal al gram, yirmi miskal ağırlığınca grama tekabül etmiyorsa bu kişi değerli kardeşlerim kurban kesmekle mükellef değildir. Daha önce de bunu önceki videolarımızda söylemiştik değerli kardeşlerim. Hangi türden olursa olsun bu miktar mala sahip olmayan kişi kurban kesmek zorunda değildir. Yani kısacası özetle toparlayacak olursak değerli kardeşlerim, öncelikle gümüşün değeri üzerinden para belirlenip ondan sonra kurban ibadeti alıp kurban alıp kurban ibadeti gerçekleştirilebilir mi? E, tabii ki olabilir ama altın gibi değerini kazansa, altın gibi değer verse, değer kazandırırsa değerli kardeşlerim, e, tabii ki olur. Ama altın gibi değer kazanmıyor ve gün gün geçtikçe bu gümüşün değeri düşüyor. Hatta ve hatta ölçümüz olan seksen nokta on sekiz gram altının bile altına düşmüşse o zaman kurban ibadeti olmaz, gerçekleşmez. Ama değer kazanıyorsa, günden gün geçtikçe değer, değeri yükseliyorsa gümüşün, altın gibi değer kazanıyorsa o zaman seksen nokta on sekiz gramın üstüne de tekabül ediyorsa o zaman değerli kardeşlerim kurban kesmekle zorunlu hale gelecektir bu kişi değerli kardeşlerim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.